Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Punch ne boksa onu oynayacağız. Şöyle bir bakın. Bakın.
Nerede bu devlet? Nerede bu insanlar? Acaba otuz dokuz kere bıçaklayıp gözlerini kaşıkla çıkarıp suratına kızgın yağ döküp bir de tecavüz edip sonra çalılara gelinlik giydirip attılar mı acaba? Kötü düşünceleri aklımdan çıkarmam lazım. Hiç iyi bir ebeveyn değilim.
Şöyle bir bakın bakın.
Kanki selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Sana şimdi bir soru soracağım, tamam mı?
Sor.
Kanki şimdi bakkal Haydar amcanın bir tane bakkalı var, tamam mı, köyde.
Ee,
Tavuk yumurtaları satıyor. Tanesi elli kuruştan beş tane tavuk yumurtası sattıysa bakkal Haydar amca kaç tane tavuk yumurtası
Sus lan!
Kanki şu şu şapkalı küfür ediyor.
Müge Hanım çok mağdurum.
Run.
Vatan haini o, vurun onu, vurun.
Hain! Vatan haini!
Lan nasıl fake attı? Bak şapkayı çıkarıyor. <laughs> Gel buraya, gel gel. Şapkayı çıkarıyor.
Allah aşkına koşamıyorum, daha hızlı koşamıyorum. Nereye gideceğim? Lan oğlum nereye gideceğiz? Bakın son çare. E, yarrağı yedik, öleceğim. Amına bırak. Nereye kaçacağız ya?
Allah kahretsin ya.
Lan vurma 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 vurma. Vurma vurma vurma.
Vurun, vurun, Küfür
Yumruk atma bak.
Lan beni vurdun amına kodumunu.
Yumruk atma.
Sana değil, sana, buna buna.
Bir tek yumruk atma eline
Vurmayın.
Sıra sende.
Kanki bana değil bana. Oğlum yarışmayı ben
Sana sana.
Solo Türk.
Gelme lan gelme.
Olsun ben de bir.
Yarışma mı? Kanka.
Lan
Öpüyorum seni.
Bu vatan haini, vurun bunu, vurun vurun.
Ne? Yandım anam, yandım ben.
Geçin onun içinden. Kaçma lan, gel buraya gel.
Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim.
Bot kıyafeti giyen var ya o, tamam mı? Hedef. Saldırın hadi, koşun.
Tamam.
Allah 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 Allah.
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım?
Hadi bismillah.
Edepsiz, nursuz, nalet, şükürsüz.
Şunun kafaya bak hele.
Sal çocuğu geri zekalı. Sal geri zekalı.
O vatan haini, koşun turunculuya hadi.
O ne lan? Ne geliyor lan?
Buraya gel vatan, buraya gel, gel buraya.
Hepsi bana koşuyor. Yuh amına.
Vur vur vur. Vur, vur. Bu vatan haini, vatan haini turunculu.
Kaç amına koyayım?
Vur, vur.
Hepsi bana vuruyor. Hayvan
Bu vatan haini ya.
Amına koyayım.
Gelin gelin.
Aa abi gitti.
Lan ben Ya.
Liderimiz gitti. Yeni lider, yeni lider benim.
Çakala bak.
Vurma vurma.
Etekli. Bak şimdi.
Etekli duyuyor musun beni? Etekli mikrofon açmazsan konuşmaz seninle ben.
Valla o tam o esnada bir bomba patladı gum.
Ananı sikeyim.
Bir parça geldi benim kafama renk. Vallahi ben şoförümü kaybetmişim. Biz iki gün şoförümü aradım, ben bulamadım.
Şerefsiz ya, beni arkaya bırakıyor.
Abo.
Selamünaleyküm. Kime dokunduysam öldü hep.